Zirai işlemlerde drone'u tercih ederek ilaçlamalarınızı bedavaya getirmek ister misiniz? Hiç yorulmadan ilaçtan maksimum verimi almak ve holderle işleme göre çok daha hızlı işlem yapmak istemez misiniz? Hadi gelin size nasıl olduğunu basit bir hesapla anlatayım. 100 metre uzunluğunda, 60 metre genişliğinde toplamda 6 dönümlük bir arazimizin olduğunu düşünelim. Standart holderlerin kol boyları 12 metre. Holderle ilaçlamada 6 dönümlük bu tarla için traktör toplamda 5 kez gidip gelmek zorunda. Standart traktör tekerinin genişliği 40 santim. Yani bir gidişte toplamda 80 santimlik bir alan çiğneniyor. 5 sefer gidip gelindiğinde çiğnenen ürün alanı ise toplamda 4 metre oluyor. 100 metre uzunluğundaki 6 dönüm bir tarlanın holderle ilaçlamasında toplamda 400 metrekare bir alan çiğneniyor. Dönüm başına 66 metrekare alan tamamen çiğnenmiş oluyor. Bu da ortalama bir tarlanın dökümü ve satış fiyatına bağlı olarak dönüm başına 250 lira gibi bir rakam ediyor. Yani tarlanıza traktörle girdiğimiz anda 250 lira zararda oluyoruz. Traktörün yakıtı, holderin hazırlanması, zaman ve su kullanımı da eklendiğinde çok daha yüksek rakamlar ortaya çıkıyor. Holderle bir günde yapabileceğiniz işlemleri drone'la ortalama 2,5-3 saat gibi kısa bir sürede yapabilirsiniz.